Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıda harita üzerinde 5 su yolunun konumu ve bu su yollarına ait 4 özellik verilmiştir. Buna göre haritada gösterilen alanlardan hangisine ait özellik verilmemiştir? Bakınız ne diyor? Okyanusu okyanusa bağlayan kanal. Bak arkadaş, Panama kanalı ne yapıyor? Büyük Okyanusu Atlas Okyanusu'na bağlıyor. O yüzden buna Panama kanalı dedim. Okyanusu okyanusa bağlayan boğaz. Bakınız Magellan Boğazı yine aynı Panama kanalında olduğu gibi Büyük Okyanus yani Pasifik Okyanusu'nu Atlas Okyanusu'na yani Atlantik Okyanusu'na bağlıyor. Buna da Magellan dedim. Okyanusu iç denize bağlayan boğaz demiş. Bakınız Cebeli Tarık'a bakıyorum hemen. Cebeli Tarık Boğazı nerede yer alıyor? Bakın Atlas Okyanusu'yla Akdeniz'in arasında yer alıyor. Dolayısıyla Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na veya Atlas Okyanusu'nu Akdeniz'e bağlıyor. Dolayısıyla buna da ne dedim? Cebeli Tarık Boğazı dedim. Peki iç denizi iç denize bağlayan bir kanal diyor. Dikkat edin. Süveyş kanalı hangi iç denizi hangi iç denize bağlıyor? Bakın buradaki denizin adı Kızıldeniz. Buradaki denizin adı da Akdeniz. Tabii ki Süveyş kanalı Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlar. Dolayısıyla bunu da eledim. Peki ne kaldı burada? Magellan, Panama, Cebeli Tarık ve Süveyş'i eledim. İstanbul Boğazı kaldı. Peki bu bilgileri İstanbul Boğazı için yazsaydım ne diyecektim? İstanbul Boğazı için tabii ki iç denizi iç denize bağlayan bir boğaz diyecektim. İstanbul Boğazı Karadeniz'i Marmara ve Ege Denizi üzerinden Akdeniz'e bağlayan bir boğazdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.